Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Mobizen'de edit nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Üzgünüm, birazcık sesim kısık ve başım ağrıyor. Hemen şuraya tıklıyoruz. Bakın şuraya. Mobizen'de gösteriyorum. Tıkladım. İlk önce şuna. Şuna tıkladım. Ondan sonra şunu. Sonra şuradan müzik, bölünmüş geri alma ve bunu anlamını bilmiyorum. Sonra kaydetmeye başlıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Ben videoları editli yapmayı sevmiyorum çünkü çok zaman oluyor ve bu videoda birazcık kısa olacak. Bekliyorum. Bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Burada tamamıyla videoyu 10 dakika yapma şeyinde değilim. Sadece Mobizen'de nasıl edit yapılır onu gösteriyorum ve video bitiyor. Zaten %100 oldu. Şimdi şunu paylaşalım. Paylaşalım YouTube'dan. YouTube'dan bunu paylaşacağım. Ama durun şöyle paylaşayım. Çünkü orada küfür ediyor. Şimdi şuradan Harry Potter Asanın üzerine otursun mu? Tamam, yükle. Bitti gitti, bu kadar. Şimdi bakıyoruz. Tamam arkadaşlar, sorun gitti. Böyle videoyu bekleyelim mi, beklemeyelim mi ona çok kararsızım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da böyle burada kalsın. Hemen şuradakini de sileyim. 10 megabaytlık bir şey. Ve çok şey. Neyse boş verin. Arkadaşlar yarın ne tür bir bölüm gelsin? Onu yorumlara yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Görüşürüz. Bye bye. Bam. Ne oldu? Olmadı mı? Arkadaşlar çok yanlış şey yaptım. Görüşürüz. Bye bye.